Beni özleyeceğini biliyordum.
Senden uzakta olabilirim ama her zaman aklımdasın büyük anne. Sana çok düşkünüm ben.
Tamam tamam, beni bu kadar övdüğün yeter. Söyle bakalım, neredesin, iyi misin sen? Viplav, seni gerçekten çok özlüyorum oğlum.
Ben iyiyim babaanne. Ama bugün gördüğüm şey beni gerçekten çok üzdü.
Ne oldu oğlum?
Babaanne, insan annesine nasıl kötü davranabilir ki? Bugün Bayan Çaya'nın oğlu ve kızları onu görmeye geldiler. Doğum gününü kutlama bahanesiyle. Aslında mallarını elinden almak istiyorlardı. Bu insanlara ne olmuş?
Oğlum?
Sonra konuşuruz babaanne, tamam. İşte bu harika. En azından bu evde biri bana gülümsüyor. Tabii bana sürekli kızgın olanlar da yok değil. Söyleyin hanımefendi, doğum gününüzü nasıl kutlayalım?
Viplav, doğum günümü kutlamak istemiyorum.
Neden ama? Mutlu bir gün değil mi? Mutluluk asla ihmal edilmemeli. Kutlayacağız.
Güzel bir şeyler pişireyim ister misin canım?
Bu mükemmel olur. Siz yemekleri hazırlayın, ben pastayı alırım.
Viplav bu yaşta pasta keseceğini hiç sanmıyorum.
Haklısınız. Birkaç yıl daha bekleyelim.
Şimdi pastaya ne gerek var ki? Ben yemek pişireceğim oğlum. Bize yeter, sağ ol.
Kimse pasta yemeyecek. Yani almana gerek yok.
Sana fikrini soran oldu mu? Hanımefendi, siz söyleyin. Kendinize bir sorun. Pasta kesmek ister misiniz?
Aslında eskiden pasta kesmeyi çok severdim ben.
Duydunuz mu? İşte bu. Ben pasta almaya gidiyorum, tamam mı? Bugün pasta kesiyoruz. Raj, tabure getir lütfen. Teşekkür ederim. Hadi hadi toplanın hadi. Pasta hazır. Mumu buraya koyacağım. Ve de yakacağım. Evet. Buyurun hanımefendi. Tamam mı? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
Evet, hadi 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 hadi.
Tebrikler hanımefendi, tebrikler.
Al bakalım.
Sen yemeyeceksin herhalde. Tamam. Bu arada söyler misin? Ben annene hanımefendi diyorum ama sen ne diyorsun bakalım?
Bu nasıl soru şimdi? Başka ne diyebilirim? Anne!
Evet. Hanımefendi. Bütün gün bizim. Söyleyin bakalım ne yapmak istersiniz?
Akşam duası için beni mabede götürür müsün?
Bunu mu istiyorsunuz? Elbette götürürüm. Herkesi götürürüm.
Hanımefendi, ben gelmeyeceğim. Son gittiğimde çok kötü sözler işittim. Şimdi cesaret edemiyorum.
Ama mabede gitmek için çok güzel bir gün. Roman mabette özel tören yapacak.
Gerçekten mi? O çok güzel anlatır. Banares'e yılda bir kez gelir.
Evet.
Dhaani, hadi cesaretini topla. Bu fırsat her zaman çıkmaz.
Dhaani, hep birlikte gideceğiz. Bay Viplav da bizimle gelecek.
Evet canım.
Kabul etti. Kabul etti.
Affedersiniz beyefendi. Manas Mabedi nerede acaba?
Nerede olduğunu bilmiyor musunuz? Çok meşhur bir yerdir.
Şey, bu şehre yeni geldim de burada hiç kimseyi tanımıyorum. Eğer bana yolu söylerseniz gerçekten çok sevinirim.
Bakın şöyle yapın. Dümdüz gidin, sola dönün, mabet karşınıza çıkacak.
Beyaz dışında da.
Merhaba Bay Viplav.
Merhaba komiser.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim.
Burada ne yapıyorsunuz?
Yoksa siz duymadınız mı? Bu aralar hırsızlar mabede dadanmışlar. Oraya göreve gidiyoruz.
Aa, yüce Tanrım.
Hı hı. Yardımımıza ihtiyacınız olursa haber verin.
Tabii.
Tamam, hoşça kalın.
Ne oldu ona? Ne oldu? Hanımefendi döndürün.
Bayıldı.
Biri su getirsin.
Döndürün onu, ne oldu?
Döndürün.
Ben su getireceğim.
Döndürün.
Biraz su için.
Ah Tanrım. Indrani, ne yapacağız? O hiç iyi değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.